Bugün yine arızalı bir karta bakacağız. Bu kartta farklı bir arıza var. O yüzden göstereceğim. F N, faz nötr. Faz nötrü şu şekilde girdik. Enerjimizi veriyoruz. Priz. Şöyle baktığımız zaman burada enerjimiz var. Hemen ölçüm yapacağız. Ölçü aletinden görelim. iki yüz otuz iki volt. Buraya kadar hiçbir problem yok. Kartımızı ters çeviriyoruz. Klemensimiz burada. Şuraya iki yüz yirmi gelmesi gerekiyor. Ama gelmiyor. Klemense kadar geliyor. Buraya gelmiyor. Klemensimiz sağlam. Değişimini de yaptık. Gelmediği için de kartımız çalışmıyor. Bu arıza neden kaynaklı? Enerjiyi çekiyorum. Soketi yerinden alıyorum. Şuradan klemensi birazcık yukarıya kaldırıyorum. Şöyle yapalım. Evet. Kartımızın arızası budur. Klemens altından yanmış. Enerjiyi geçirmediği için çalışmıyor.